Doğru, çünkü enflasyonun böyle kapalı gişe gittiği bir atmosferde e, vatandaşa baktığımız zaman kredi kartına dayanıyor, e, borç alıyor ve e, bu da belli bir noktaya tıkandığı zaman bu sefer ne oluyor? Bunların küçük bir kısmı da olsa kriminal bir takım olaylar, sıkıntılar karşımıza geliyor. Bu ne yazık ki Can Bey, Türk toplumunun yavaş yavaş çözülmeye başladığını, artık omzuna yüklenen e, bu ağır enflasyon yükünü, gelir dağılımındaki adaletsizliği taşıyamadığını gösteriyor. E, Türk İş'in rakamları gerçekten e, çok trajik ve dönüp buna bir iktisatçı olarak toptan baktığımızda ne yazık ki Türk ekonomisini çok sıkıntılı günlerin beklediğini görüyoruz ve bunun temelinde de e, ben bir iktisatçı olarak kur artışlarını ve enflasyonu görüyorum. Ve e, bu kurdaki, enflasyondaki kötü gidişat ilk önce bireyleri vuruyor. Karşımıza bireysel iflaslar geliyor. Bu bireysel iflasları e, Türkiye Bankalar Birliği'nin istatistiklerinden de gördük. E, iki bin yirmi ikinin ilk üç ayında beş yüz bini aşan bireysel iflaslar, yasal takibe düşmüş vatandaşımız var. Oysa geçen yıl bu sayı iki yüz binler civarındaydı. E peki bireylerin iflas ettiği, bireyin çöktüğü bir toplum ayakta kalabilir mi? Elbette ki kalamaz ve bunun doğal sonucu olarak da ne oluyor? Bu iş dönüyor, firmalara sirayet ediyor. Bakın az önce e, TOBB verilerini verdiniz. E, kapanan firma sayıları bu ay yüzde yüz yirmi beş, yanlış duymadıysam.
Evet. Evet, bir yılda yüzde yüz yirmi beşlik bir artış, önceki aya göre yüzde elli dokuza varan artış. İnanılmaz veriler.
Yani kapanan şirket sayısı, şimdi bu bir şirketin ya da bir patronun iflas etmesi, çekip gitmesi değil. Bu o firmada çalışan emekçilerin de gelirlerinin sıfıra düşmesi demek. Dolayısıyla bakın bu patron niye kapatıyor, bu esnafımız niye kapatıyor dediğimizde işte siz eğer halkın gırtlağına sarılır, ondan bir şekilde zamlarla cebini boşaltırsanız ve e, kurduğunuz ekonomik model mal ve hizmetleri pahalı üretir ve cebini boşalttığınız vatandaş hem gelir eksikliği hem de karşısında fiyatı roket gibi artan ürünleri görüp bunu alamazsa ne olur? Sonunda o firmalar, o esnaf kepenk indirir, kapatır. Ben bu bozulmanın çok daha e, sıkıntılı noktalara gideceğini değerlendiriyorum. Neden? Çünkü enflasyonu, ana problemimizi çözecek bir irade ortada yok. Dolayısıyla bireysel iflasların kurumsal iflaslara yavaş yavaş dönüştüğünü görüyoruz. Ve bu bir domino etkisi yaratır. Allah korusun diyorum, dilimi ısırıyorum. Buradan yöneticilere ikaz etmek istiyorum. Bireysel iflasları bir şekilde din, iman, milliyet nutuklarıyla kompanse edip ya da bastırabilirsiniz. Ama kurumsal iflaslar başladığı zaman bu iş sadece bir esnafın batması değil, Dönüp bizim şu an çok güçlü olan bankacılık sistemimize de hasarlar verebilir. Dolayısıyla gözümüz gibi korumamız gereken bankacılık sisteminin bekası adına, ki bütün ekonomik sistem ona dayanır, bunları koruma adına bizim e, bu kafayı, bu zihniyeti komple değiştirmemiz lazım.
Evet.
Eğer böyle gidersek durum birazcık daha sıkıntılı noktalara gidecek diyorum. Ben e, Selçuk Bey'e vereyim sözü, çok konuştum.
Estağfurullah. Selçuk Bey, şimdi açlık sınırı altı bin lirayı aştı. Ee, polisiye vakalar artıyor, alım gücü düşenlerin karıştığı diyerek Türk İş'in böyle bir notu da var. Ülkemiz adına ne kadar endişe verici olduğuna dair herhalde şüphe yok. Bunun yanında e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin bu korkunç yükselişi yüzde yüz yirmi beş oranında bir yılda kapanan şirket sayısında artış. Bu ikisini bağdaştırınca önümüze çıkan memleket manzara resmi nedir?
Ya sosyal problemlere doğru gidiyoruz. Ee, sevgili Evren de çok güzel aslına bakarsan özetledi. Ee, ciddi bir sosyal krize doğru gidiyoruz artık Türkiye olarak ve bu konuyla ilgili herhangi bir düzenleme yapılmadığı, hatta bu işin neredeyse körüklendiğini görüyorum. Bu beni çok rahatsız ediyor. Hani dilimi ısırıyorum dedi Evren ama yani di, di, ben de ısırayım, hatta dilimizi kopartalım ama günün sonunda bu iş e, karşımıza çok net bir şekilde çıkıyor. Gerek Evren, gerek ben, gerek bizim gibi doğruları söyleyen pek çok ekonomist bu durumu işaret etmişti. Bundan iki yıl, üç yıl öncesinde söylemeye başlamıştık. Son üç dört aydır da çok net bir şekilde uyardık.
Doğru.
Şimdi bu gıda krizinin, bu sosyal krizin yanına bir de konut krizini koymak gerekiyor. Yani <clears throat> kiralar özellikle, kiralarda da korkunç bir artış var. Murat Kurum iki gün önce şey demişti bakan, kira fiyatlarını bir düzenleme altına alacak çalışmayı on gün içinde halkımıza sunacağız, paylaşacağız demişti.
Sunacağız.
Sonra bir sonraki günde dedi ki e, şikayet edin kardeşim. Yani bu böyle olacak bir şey değil ki şikayetle mikayetle.
Tabii.
Nereye şikayet edecek insan?
Telefon hattı kuruyoruz dediler.
Ha, telefon hattı kuruyoruz dediler. Böyle şikayetlerle falan olacak gibi değil bu iş. E, bu işi devletin bir an önce çözmesi gerekiyor. Bu ülkeyi yönetenlerin çözmesi gerekiyor. Ama çözmemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. İşin gerçeği bu. E, rakamlar ortada. E, sürekli olarak açlık ve yoksulluk sınırı yukarıya doğru gidiyor. Yine dört beş ay önce burada konuşmuştuk.
Doğru.
yirmi bin liraları göreceğiz demiştik ve geçecek demiştik. Nitekim bugün on dokuz bin liranın üzerinde yoksulluk sınırı. Ve bizim kriterimiz açlık sınırı değil. Bir kez daha altını çizerek söyleyeyim. Bizim kriterimiz yoksulluk sınırı. Açlık sınırı sadece gıda ihtiyacı demek.
Doğru.
E bunun içerisinde yol ihtiyacı var, barınma ihtiyacı var, bunun içerisinde ısınma ihtiyacı var, bunun içerisinde e, eğitim ihtiyacı, sağlık ihtiyacı var. Bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman on dokuz bin liranın üzerinde bir gelir elde etmeniz gerekiyor. Ki Türk İş'in aslında itidalli rakamlar açıkladığını biliyoruz. Yani insanların yaşadığı açlık ve yoksulluk sınırları aslında bunun çok daha üzerinde, onu da söyleyelim.
TÜİK'i şöyle, e, Türk İş'i şöyle değerlendirebilirsiniz. Aslında sendikaların içerisindeki TÜİK gibidir Türk İş. E, o nedenle de minimum rakamlar üzerine değerlendirme yapar. Minimum rakamlar on dokuz bin liralara geçtiyse eğer, siz anlayın ki yirmi dört yirmi beş bin liralık bir yoksulluk sınırıyla boğuşuyor bizim insanlarımız. E, şimdi insanlar bu kadar yoksullaştıysa ve çaresizleştiyse mecburen suç oranları artar. Yine bu ekranlarda, hatta sizin programınızda dahi şunu söyledim ben. Bakın, açlık problemi ve yoksulluk problemi çok ciddi sosyal sorunları beraberinde getirir. Zaten sosyal sorunların içerisindeyiz. Suç oranları giderek artıyor ve artmaya devam edecek demiştik. Şimdi bunun üzerine bir de barınma krizini koyup bu daha da e, agresif sorunların beraberinde geleceğini gösteriyor.
Maalesef.
Yani siz ev sahibiyle kiracıyı karşı karşıya getiriyorsunuz, marketle halkı karşı karşıya getiriyorsunuz. Yani sosyal problemleri iyiden iyiye arttırıyorsunuz. Önlemi yok mu? Vardı. Hala var önlemi ama bir inisiyatif yok ortada. Ya bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama yok. Daha da dramatik bir şey söyleyeyim. Bu fiyatlar düşmeyecek, daha da artacak. Alın işte tarımsal girdi maliyetleri, fiyatları daha dün açıklandı. yüzde on beş nokta on altı oranında aylık bazda artmış durumda Can Bey. Bakın, aylık bazda yüzde on beş nokta on altı oranında artmış durumda.
Aylık bazda.
Yıllık olarak, olarak yüzde yüz yedilik bir artış görülüyor. E siz bir yandan alkole zam yap, bir yandan tütün ürünlerine zam yap, bir yandan gıda ürünlerine zam yap, bir, bir yandan kira ürünlerine zam yap derseniz bu rakamlar daha da yukarıya doğru evrilecek ve işin içinden çıkılamaz hale gelecek. dört bin iki yüz elli liralık asgari ücretin olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. iki bin beş yüz liralık emekli ücretinin olduğu bir ülkeden bahsediyoruz ve ortalama ücretin asgari ücret olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Bu ülkede eğer ki, bu ülkede eğer ki yoksulluk sınırı yirmi bin liraya dayandıysa Türk İş verilerine göre bile ve aynı zamanda kiralar artık on bin lira yirmi bin liradan konuşulmaya başlandıysa ve aynı zamanda aklınıza gelebilecek tüm ürünler her gün fiyatlanıyorsa, çok daha ötesi bu fiyat artışlarının temelinde yönetilen ya da yönlendirilen fiyatlar varsa, yani aslına bakarsanız kamunun yaptığı zamlar var ise bu fiyatların düşmesini beklemeyeceksiniz. Gelirleri de arttırmıyorsunuz. E, suç oranlarının artmasına şaşırmayacaksınız o zaman.
yirmi bin lira dayanan yoksulluk sınırı akla şimdi yirmi bin lirayı duyunca aklıma konut kredisi geliyor. Aylık ödemesi geliyor. İşte yirmi üç yirmi dört bin liralar. Hakikaten izahı zor bir e, ülke ekonomisi gerçekten.
Bir düzeltme yapabilir miyim?
E, sizlerin işi daha zor hakikaten. Yani şimdi daha iyi anlıyorum değerli ekonomistlerimizi.
Can Bey, çok özür dileyerek araya girip bir düzeltme yapabilir miyim?
Estağfurullah, buyurun.
Evren, müsaade eder misin bana?
Tabii
Estağfurullah, buyurun.
Sözünden çalmış gibi olmayayım.
tabii, ne demek, ne demek.
Şimdi o yirmi sekiz bin liralık bir şeydi, geri
Yok yok.
Hı hı.
ödemeydi iki milyon için ama orada da bir handikap var, onu da söyleyeyim.
Evet.
Orada diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasında, sadece sıfır projeden alırsanız sıfır seksen dokuz, sıfır doksan dokuz uygulayacağız diyor.
Buyurun. Evet.
Şimdi